Teşkilat dikkat! Hadi! Üniversite Başkanımız Sayın Çağrı Gökoğlu konuşma yapacak. Buyurun başkanım.
3 Mayıs 44 kültürel ve fikri boyutta faaliyet gösteren Türk Milliyetçiliği Hareketi artık siyasi ve sosyal bir hareket haline gelmiştir. Bu vesileyle başbuğumuzu, Atsız Atay'ı ve kutsal davada yargılanan 23 dava arkadaşını rahmetle anıyorum. Ve 3 Mayıs Türk Milliyetçileri Bayramı kutlu olsun diyorum.
Rehber Turan, hedef Turan! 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 Rehber Turan, hedef Turan!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene!
Türk'üz, Türkçüyüz, ülkücüyüz.
Türk'üz, Türkçüyüz, ülkücüyüz. Türk'üz, Türkçüyüz, ülkücüyüz. Türk'üz,
Ölenler aşkına tekbir! Allahu Ekber! Resul-i Ekrem aşkına tekbir! Allahu Ekber! İlahi Kelamullah aşkına tekbir!
Allahu Ekber!
Ya Allah!
Bismillah, Allahu Ekber! Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber! Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber!
Arkadaşlar hep ülkücü yemini için dikkat! Ol deyince olduran!
Ol deyince olduran!
Gönüllerimizi iman nuruyla dolduran!
Gönüllerimizi iman nuruyla dolduran!
Allah'a!
Allah'a!
Kur'an'a!
Kur'an'a!
Vatana!
Vatana!
Millete!
Millete!
Bayrağı ve silah yemin olsun!
Bayrağı ve silah yemin olsun!
Şehitlerim!
Şehitlerim!
Gazilerim!
Gazilerim!
Ve başbuğum emin olsun!
Ve başbuğum emin olsun!
Ülkücü Türk gençliği olarak!
Ülkücü Türk gençliği olarak!
Komünizme!
Komünizme!
Faşizme!
Faşizme!
Kapitalizme!
Kapitalizme!
Siyonizme!
Siyonizme!
Ve her türlü emperyalizme karşı!
Ve her türlü emperyalizme karşı!
Mücadelemiz!
Mücadelemiz!
Son nefes!
Son nefes!
Son nefes!
Son nefes!
Ve son damla kana kadardır!
Ve son damla kana kadardır!
Mücadelemiz!
Mücadelemiz!
Milliyetçi Türkiye!
Milliyetçi Türkiye!
Turan'a kadardır!
Turan'a kadardır!
Mücadelemizde!
Mücadelemizde!
Hiçbir engel tanımayacağız!
Hiçbir engel tanımayacağız!
Yılanlardan olmayacağız!
Yılanlardan olmayacağız!
Satanlardan olmayacağız!
Satanlardan olmayacağız!
Kaçanlardan olmayacağız!
Kaçanlardan olmayacağız!
Yılmayacağız!
Yılmayacağız!
Yıkılmayacağız!
Yıkılmayacağız!
Başaracağız!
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 Allah Türk'ü korusun ve yüceltsin.
Amin.